Bir sorunumuz var.
Betty iyi mi?
Hayır. Aylink onu öldürdü. Parlıyor. Yakında patlayacak.
Olamaz. O büyüklükteki bir patlama çok fazla.
Yıkıcı olur.
Barry, onu bu şehirden uzaklaştırman gerekiyor.
Ama zamanım yok. Suda koşabilir miyim? O binaya çıkacak kadar hızlanmıştım. Su üstünde koşmak için ne kadar hızlı gitmeliyim?
Kilonu hesaba katarsak ayakta durabilmek için adım başı 200 kilo kuvvete ihtiyacın var. Suyun kaldırma kuvvetiyle birlikte
Saatte 1000 kilometre yapmalısın.
o patlamadan kaçmak zorundasın. Yoksa sen de ölürsün.
Merak etmeyin, sıra dışı bir şey değil. Ordu su altında yeni silahları test ediyordu. Paniğe kapılıp telaşlanmaya gerek yok. Sizi temin ederim, Central City güvende.
Betty gözlerimin önünde öldürdü. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok mu?
Güçlü adamlar bazen cezadan kaçabilirler.
Sen iyi olacak mısın?
Evet.
Suda yürüyebiliyorsun. Bu seni oldukça ilginç yapıyor.